Hayaletler, gerçek mi yoksa efsane mi? Hayaletlerin varlığı yüzyıllardır bilim insanları ve araştırmacılar tarafından tartışılan bir konudur. Bazı insanlar, hayaletlerin gerçek olduğuna ve öldükten sonra hala dünyada dolaşan insanların ruhları olduğuna inanırken, bazıları da hayaletlerin sadece birer efsane olduğuna inanmaktadır. Hayaletlerin ilk olarak ne zaman görülmüş olduğuna dair kesin bir bilgi yoktur. Ancak hayaletlerin görüldüğü iddia edilen en eski raporlardan bazıları M ikinci yüzyıla kadar uzanmaktadır. Bu raporlardan biri Çin'in Han Hanedanlığı döneminde yazılmış bir kitapta geçmektedir. Bu kitapta bir adamın ölmüş karısının hayaletiyle karşılaştığını anlattığı bir hikaye yer almaktadır. Hayaletlerin görüldüğü iddia edilen diğer raporlar dünyanın her yerinden gelmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Gettysburg Savaşı'nın yapıldığı arazide ölmüş askerlerin hayaletlerinin görüldüğü iddia edilmektedir. İngiltere'de Windsor Kalesi'nde Kraliçe Elizabeth'in hayaletinin görüldüğü iddia edilmektedir. Japonya'da Aokigahara ormanında intihar eden insanların hayaletlerinin görüldüğü iddia edilmektedir. Hayaletlerin varlığına dair herhangi bir bilimsel kanıt yoktur. Ancak hayaletlerin görüldüğü iddia edilen kişiler bu deneyimleri çok gerçekçi olarak anlatmaktadır. Bu durum bazı bilim insanlarını hayaletlerin varlığının mümkün olabileceği sonucuna götürmüştür. Hayaletlerin varlığına dair bazı teoriler şunlardır. Doğaüstü varlıklar, bazı insanlar hayaletlerin doğaüstü varlıklar olduğunu, yani ölülerin ruhları olmadığını düşünmektedir. Bu teoriye göre hayaletler başka bir boyuttan veya başka bir evrenden gelen varlıklardır. Psişik enerji, bazı insanlar hayaletlerin insanların ruhsal enerjisinin bir yansıması olduğunu düşünmektedir. Bu teoriye göre hayaletler öldükten sonra da enerjilerini korumaya devam etmektedir. Psikolojik fenomen, bazı insanlar hayaletlerin insanların zihinsel bir olgusu olduğunu düşünmektedir. Bu teoriye göre hayalet görme deneyimleri insanların hayal gücü veya hafızasıyla ilgilidir. Hayaletlerin var olup olmadığı hala bir muammadır. Ancak hayaletlerin görüldüğü iddia edilen hikayeler insanlara yüzyıllardır korku ve merak uyandırmaya devam etmektedir.